Ortaköy Börek Festivalimizin on beşincisini düzenliyoruz. Ortaköy'ün şöyle bir özelliği vardır. Buraya mübadele zamanında göç edip Ortaköy'e geçen vatansever insanların yaşadığı, vatanını seven, milletini seven, bayrağına, Atatürk'üne içi sevgi dolu insanların yaşadığı bir mahallemizdir Ortaköy. Biliyorsunuz Y K S sınavımız var. Sınavımızda öğrencilerimize öncelikle başarılar diliyorum. Ama sınavdan sonra da öğrencilerimize bir moral, kafalarının da dağılabileceği, motivasyonunu artırabilecekleri bir etkinlikte, bir festivalde ben bütün gençleri de Ortaköy'e davet ediyorum. Hiç pişman olmayacaksınız, göreceksiniz. Ben o kadar keyif alıyorum ki burada ablalarımı izlerken. Şunu belirtmem gerekirse bir soğan, bir tutam un, harika bir lezzet. Bu kadar net. Sadece soğanlısı değil, peynirlisi, pırasalısı, ıspanaklısı, aklınıza ne gelirse her türlü sebzeyle yapılabilecek bir tat. Ama şunun da altını çizmek istiyorum. Öyle yani bir unu sadece soğanla, peynirle karıştıran değil. Burada maharetli eller var. O çok kıymetli.
El lezzetleri var.
Yani el lezzetleri var. En önemlisi de bu. Bu el lezzetleri hiçbir yerde yok. Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Ben iddia ediyorum. Öyle hiç de mütevazı olmuyorum. Silivri'de sadece Ortaköy'de bu lezzeti bulabilirsiniz. E, şimdiden Börek Festivalimize e, aynı zamanda gece de Sakiler e, konserimiz olacak. Orada da doyasıya hemşerilerimizle birlikte eğleneceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Börek ikramlarımız da olacak tabii. Orada gelen bütün misafirlerimize elimizden geldiğince e, bu lezzetli tatları, lezzetli patriot böreğini bütün Silivri hemşehrilerimize e, tattıracağız. Festivalimizi kaçırmayın. Bu kadar net. Çıkın çıkın gelin, doğru. <laughs>